Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tadında şahane bir karnabahar yemeği hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bir tane orta boy karnabaharı güzelce yıkayıp çiçek kısımlarını ayıklayıp tencereme aldım. Üzerini geçecek kadar kaynar su ve bir çay kaşığı tuzu ilave edip güzelce haşladım. Karnabaharlarım pişerken ben de sosunu hazırladım. Karıştırma kabına üç adet yumurtamı kırdım. Üzerine bir su bardağı soğuk süt, iki yemek kaşığı tepeleme yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet rendelenmiş kuru soğan, iki diş sarımsak ve iki dal taze soğanı ince kıyıp içerisine ekledim. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ekledim. üç yemek kaşığı un ve bir çay kaşığı kabartma tozu da ilave edip güzelce karıştırdım. Kıvamı bakın bu şekilde. Karnabaharlarım haşlandı. Şöyle hemen minik minik parçalara böldüm hepsini ve pişireceğim borcamın içerisine aldım. Spatula ile şöyle bir düzeltip karışımın tamamını her yerine eşit gelecek şekilde döküp yaydım. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Üzerine şöyle birkaç parça tereyağı atıp yirmi dakika fırında ön pişirme yaptım.
Fırından yemeğimi aldım. Hemen şöyle rendelemiş olduğum kaşar peyniri her yerine güzelce serpiştirip tekrar fırına kaşarlar eriyip güzelce kızarana kadar yemeğimi pişirdim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Hemen şöyle fırından aldım. İlk sıcağı geçince dilimleyip yakından da göstereceğim. Hiç karnabahar sevmeyen birisi bile rahatlıkla yiyebilir. İnanın çok lezzetli oluyor. Börek tadında. Kesinlikle ama kesinlikle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.